Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Biliyorum ki herkes ekran karşısında Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünü izliyor. Sizler yeni bölümü izlerken ben de sizler için bölümden gelen yepyeni özel kareleri paylaşıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Herkes bu akşam canlı yayın bekliyordu. Fakat hala canlı yayın açılmadı. Düşünüyoruz ki setlerin yoğunluğundan canlı yayın açılmıyor. Arkadaşlar onu da belirtelim ki bu akşamki bölümde Eda'nın saçlarını ilk kez düz fönlü şekilde göreceksiniz. Birçok Sen Çal Kapımı fanı bunu istemişti ve artık bu bölüm göreceksiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.